Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Metin 2 TR Ege sunucusunun 5. bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şaman karakterimi de 18. seviyeye ulaştırdım. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim. Haydi videomuza geçelim. 1 won 30 M'den bir tane daha karbon fiber satın alıyorum. Arkadaşlar, Nesne Market'te müzayedede premium dükkan var. 95 EP satın almak istiyorum bundan. Şöyle bir bakalım şansımıza kaç günlük çıkacak bize. 12 saatlik, bir günlükten 2 tane var. 4 günlük, bir gün 16 saatlik. Yani toplamda 7 gün, bir haftalık falan çıkmış oldu. 95 EP bir haftalık pek güzel gelmedi açıkçası ama son bir tane daha alacağım. İnşallah günü yüksek premium dükkan gelir. Bakalım 12 saatlikten 4 tane var. 6 saatlik ve 7 günlük var. Neyse, sağlık olsun. Totalde bir 15-20 günlük premium dükkanımız oldu. Bu rakam benim için yeterli. Ben bir şaman karakteri oluşturmuştum. İleride ninja'ya destek olarak kasacaktım. İtemlerini böyle artı altı şekilde ayarladım. Bütün görevlerini yaparak şamanımı geliştireceğim. 20, 25, 30. seviyeye kadar. Tabi sizlere göstermeyeceğim. Sadece bilginiz olsun istedim. 6 saatlik premium dükkanımdan bir tane kullandım. 6 saat şu anlık yeter. Hani diğerlerini kullanıp da boşa gitmesini istemem. Şöyle hemen fiyatları da göstereyim. Zaten hemen hemen aynı fiyatlar. Açalım dükkanımızı. 6 saat sonra tekrardan sonuçları ben sizlere gösteririm. Şimdi birazcık farm yapmaya gidelim. Her şeyden önce atımı geliştireceğim. Tabi gösterdiği işaretlere gidip sonuçlarına hep birlikte bakalım. Kayda girmeyi unuttum fakat gördüğünüz gibi başaramadık. Tekrar deneyeceğiz. Bu sefer unutmadım kayda girmeyi ve atımız 5. seviyeye ulaştı. Bu sefer kabul etti. Çok güzel oldu bu. Şimdi biyoloğa gidelim. Ork dişimizi teslim edelim. Haydi bakalım biyolog. Üzme bizi. Çok güzel. 7 tane kaldı. Yani böyle sürekli devam ederse biyolog aşırı önemli bir görev olduğu için daha hızlı gelişebiliriz. Noel Baba'dan Punch, Bambi, bir tane de Noel sandığı aldı. Sandığı bir açalım bakalım ne çıkacak. Bu sefer inşallah güzel bir şey çıkması umuduyla açıyorum. Gene mi para? Neyse, zaten pek önemsediğim bir etkinlik değildi. Devam edelim. Bir metin buldum, kesiyordum fakat arkadaşımız geldi, kase atmaya başladı. Neyse, beceri kitabını biz almış olduk. Bakalım hamle beceri kitabı. Ha, taş da atmış. Güzel, bunu da satıyoruz. Yani videoya çekip göstermek istemezdim fakat tam metinin kırılacağı zamana denk geldi. Hani canı yarıdan azken geldi, dalmaya başladı. Mecburen kırdığım metni sizlere de göstermek isterim.
Öyle dek gelmiş oldu. Maymun zindanının sonuna geldim. Envanterimde Bambi yok çünkü internet kesildi. Hani yaklaşık 4 saat 5 saat gelmedi. Bütün slotlar gelirse şahsen dayanabileceğimi sanmıyorum. Hani Bambi büyük bir destekti benim için. Ve bir arkadaşımız da var burada kaya maymunlarını kesen. Hani birazcık amacım maymun yumurtası, at madalyonu kasmaktı. Ve bunların yanında okey, ETP görevlerini falan yapayım diye düşünüyordum. Yani boş değilmiş. Yani sağlık olsun. Eğer kaya maymunu denk getirip kaya maymunu kesebilirsem sizlere kestikten sonra elde edebildiğim sonuçları gösteririm. İlk at madalyonumu düşürdüm. Toplam 4 tane oldu. Buraya geldiğimde 3 tane varmış. Şöyle artık toplam at madalyonlarının hepsini göstermeyeceğim. Kaya maymunu denk getirip kestiğimde onları gösteririm. İlk kaya maymunu keserken bir kere öldüm. Bir daha öleceğim sanırım. Dayandın mı? Güzel. Bir tane at madalyonu geldi. Hemen CH değiştireyim. Bir kaya maymunu daha denk geldi. Umarım ölmeden keserim bu sefer. Bundan da yumurta alamadık. 35. seviyemizde hayırlı uğurlu olsun. Maymun zindanından indim. Sanırım levelim yükseldiği için yumurta falan düşmeyecek veya düşerse de zor düşecek. CH'leri dolaşan başka arkadaşlarımız da vardı. Hani hiç yoksa onların hakkına girmeyeyim. Hani başka zaman tekrar gelip tekrar şansımı denerim. 35. seviyeye de ulaştım. O yüzden aşağı inme kararı aldım. 5 tane at madalyonu kasmışım. Yeter. Okey setimiz oldu. Birazcık da ikinci köyde metin bulmaya çalışacağım. Metin bulduktan sonra keserken sizlere de gösteririm. Çok uzun bir süreden sonra ilk metnimi buldum. Yeşil Ejderha Fasulyesi eventi varmış. Ve inanılmaz derecede kalabalık şu an ikinci köy. Ben şunu bir kırayım. İnşallah düşer. Hani gider ayak. Event'e katılmadım ama düşerse güzel olur. Ve metinimiz de kırıldı. Bakalım sadece beceri kitabı aldık. Bir tane daha bulursam ben sizlere gösteririm. Güçlükle ikinci metnimi de buldum. Haydi bir fasulye. Hadi verdin mi? Vermedi. Beceri kitabı neymiş? Zehirli ok. Bir hamlemiz var. Bir tane de ateşli ok var. Oklardan gidiyoruz büyük ihtimal. CH değiştirdim. Hemen değiştirdiğim yerde bir metin daha var. Birazcık güzel oldu. Ya 40 dakika var eventin bitmesine de belki şansıma bir tane falan fasulye düşse yeter ya. Çok da şey değil. Zaten ETP'yi bitirmek amacım. Hani dedim metin keserken bitireyim. Üçüncü metinde sadece beceri kitabı ve taş verdi. Beceri kitabı da şifa. Beşinci metnimizden bakalım düşecek mi? Evet.
Beceri kitabı artı 3 taş. Fasulye maalesef ki düşmedi. Yaşama isteği beceri kitabı. 6. metnimizden de karanlık taş, bir tane de hız taşı elde ettik. 7. metnimde bakalım. Aha! Yeşil ejderha fasulyesi. İşte Johnson. Kırmızı kurt ruhu beceri kitabımız. Taş. Artı 3 korunma taşı. Hemen şöyle yapalım. Şuna deneyeyim bir. Bakalım. Hop, kırıldı. Olsun. Devam edeyim ben bir. 8. metnimizden ne aldık? Aa, beceri kitabı yok bunda. Allah Allah. Eldiven bozuk mu? Event bitti arkadaşlar. Event süresince toplam 6 metin kestim. Bir tane yeşil ejderha fasulyesi alabildim nihayet. Event'ten önce ben bir metin daha kesmiştim. Ondan sayıları karıştırdım. Onun için özür dilerim. Kusura bakmayın. Birinci köye gidelim. Umarım bunun ticareti vardır. Yanlış hatırlamıyorsam 30 M falan ediyordu önceden. Umarım da öyledir. Premium pazarımız vardı. İlk başta kullandığım için biraz pişman olmuştum. Sonradan internet kesildi. 4-5 saat gelmedi. Oyuna girdim. Oyun bakımda oyuna girmedi falan. Yani aksilikler üst üste geldi. Hani hiç yoksa 6 saat pazarım açık kalmış oldu. Bakalım bir ne kadarlık satış olduğuna. 34 M. Güzel. Bütün parayı alayım bir. Bir tane okey setim vardı. Oynadım ve gümüş okey sandığı elde edebildim. Bir türlü altın alamıyorum ya. 350 ile gümüş aldım. Biraz yakındı. 675K'dan bir tane ork dişi alacağım. Biyoloğu teslim edebilmek için. Bakalım kabul edecek mi? Haydi. Oo, çok güzel. Bugün de kabul etti. 6 tane kaldı. 400 atımlık yem aldım. Çok fazla balık tutmayı düşünmüyorum şu an. Karbon olta yapana kadar. Bir tane karbon fiber eksiğimiz kaldı. Fakat 1 won 50 M'e kadar artmış fiyatları. Böyle uygundan denk getirirsem hemen karbon fiber alıp karbon oltayı yapacağım inşallah. Ama normal şartlarda hani oltamı da geliştireyim. Belki artı 6'ya yükseltebilirim diye. Normal olta da önemli tabii ki. 400 atımı bir atalım bakalım, bir şanslı mıyız değil miyiz? 400 atımlık yem bitti. Fakat yabi yengeci, altın sudak gibi balıklar yakalayamadım. Bunlar da işime yarayacak balıklar açıkçası. Birazcık balık işini bırakıp birinci köyde farm yaptığım savaşçı karakterimle metin kovalayacağım. Güneş özütü etkinliği varmış. Benim işime yarayacak. Hani kasılırken oto hava bırakma gibi şansım olacak. Savaşçıya geçelim. İlk metinimiz kırıldı. Beceri kitabı. Allah Allah. Neden beceri kitabı atmadı? Neyse bir tane daha bulayım ben. İkinci metnimiz de kırıldı. Bu sefer beceri kitabı aldık. Fakat güneş özütü var mı? Yok. BK'mız ne? Hafif adım. Bu önceden vardı. Bunu ileride okuyacağım. Ruh vuruşu beceri kitabını. Bunu bir ayıralım kenarıya. Üçüncü metnimiz de kırıldı. Bakalım.
Bundan abi nasıl kötü bir drop? Niye beceri kitabı düşmüyor ya? Dördüncü metnimizde kırıldı. Bir beceri kitabı aldık. Neymiş? Karanlık taş. Güneş özütü maalesef gene yok. Beşinci metnimizde kırıldı. Bakalım bir beceri kitabı aldık. Güneş özütü var mı? Maalesef bundan da çıkmadı. Beceri kitabımızda kurt pençesi. Altıncı... Ah Bera ya. Of of. Gel buraya. Alev vuruşu beceri kitabı. Ya Allah kahretsin ya. Of. Bu metinden de güneş özütü alamadık. Alev vuruşu beceri kitabı. Güzel. 7. metnimizde kırıldı. Bakalım bunda var mı? Sadece beceri kitabı. O da yansıtma. Güzel beceri kitabı. 8. metnimizde kırıldı. Artık bir tane güneş özütü görmek istiyorum. Ayı safrası var. Kurt postu artılı var. Evet. Beceri kitabı da güneş özütü de yok maalesef. Evet. 23 levelsin dostum benim, canım benim, ciğerim benim. 23 levelsin. 10. metin kırılıyor. 10 olmanın şerefine vereceksin güneş özütünü. Beceri kitabı kılıç darbesi, güneş özütü gene yok. Neyse sayacı sıfırlayalım. İlk onluk tur leş. İkinci onluk tura geçelim. O zaman bayağı bir 4-5 tane düşürürüz. 1000 EP'li tahta ayakkabımız hayırlı olsun. Birinci metnimizden sadece beceri kitabı aldık. O da kurt atlayışı. Hemen ikinci metnimizi bulmaya koşturalım bakalım. İkinci metnimizden de koskocaman bir boş aldık. Üçüncü metnimizde kırıldı. Fakat aha oh be bir tane alabildik. Güzel, bu açılış oldu mu gerisi geliyor artık. Beceri kitabımız yok. Devam edelim. Dördüncü metnimizde kırıldı. Bir beceri kitabını gördüm. Güneş özütümüz var mı? Maalesef okey alalım. BK'mız neymiş? Çivit kurt ruhu. Güzel. Beşinci metnimizde kırıldı. Güneş özütü hayırlı olsun diyelim o zaman. Şöyle bir beceri kitabını alalım. Okey. Ayı safrası. Ha, 6. metinde galiba. Hayalet vuruşu beceri kitabı. 6. metnimizde kırıldı. Bir beceri kitabı gördüm. Maalesef güneş özütü yok. Büyü çözme beceri kitabı. 7. metnimizde kırıldı. Bir beceri kitabı. Güneş özütü gene yok. Küpemize bakalım. Bir efsunlu. 8. metnimizde kırıldı. Bir beceri kitabı. Güneş özütü gene yok. BK neymiş? Kurt nefesi. Ha, önceki beceri kitabı da 3 yönlü bu arada. Göstermedim sanırım onu da. Kusura bakmayın.
Da 3 yönlü bu arada.
9. metnimizde kırıldı.
Göstermedim.
Bir beceri kitabı.
Kusura bakmayın.
Okey koleksiyon. Kurt boğusu artılı. Ayı safrası artılı. Güneş özütü yok. Beceri kitabımız büyülü keskinlik bak.
Bunu okeyim. Bu güzeldi. 10. metnimizden de bir beceri kitabı aldık. Tekrarlanan atış. Okey karseti, başka da bir şey yok. Toplam olarak 21 tane metin kestim. Bununla birlikte sadece bir tane güneş özütü. Gerçekten ayıp oldu. Bakayım. Beceri kitabı da yok. Güneş özütünü geçtim. Beceri kitabı da yok. Güzel. Birazcık daha devam edelim. Hissettim bak, bu metinden atacak. Rezal. Bak beceri kitabı gördün mü? Çabukluk. Yani hislerimde genellikle yanılmam. 23. metni bulmaya gidiyorum. 23. metnimiz de kırıldı. Beceri kitabı, kurt atlayışı. Bir tane de okey. Güneş özütü gene yok. 24. metninde sonuna geldik. Bir beceri kitabı, okey, kurt postu, güneş özütü neden yok? Şimşek çağırma BK. Bu son metin artık daha fazla kovalamanın mantığı yok ya. Okey. Beceri kitabı da yok. Güneş özütü de yok. Gider ayak bir daha denk geldi. Hadi bakalım. Beceri kitabı var. Güneş özütü yok. Yaşama isteği. Acaba bende mi bir sıkıntı var? Yani 26 tane metin kestim. 18 tane beceri kitabı çıktı. 26 metinden bir tane güneş özütü orta aldım. Yani güneş özütü. Geçen ben münzevi etkinliğine katıldım. Yani münzevi etkinliğinde toplasam bu kadar metin kesmişimdir. Hani maksimum hadi 30 olsun. Aşırı şekilde kalabalıktı. 10 tane münzevi düşürdüm. Şimdi aynı metin sayısını kesiyorum. Metin bulmak daha kolay. Çok fazla kişi kovalamıyor. Sonuçta güneş özütü yani. Kovalamanın anlamı, mantığı yok. Balık tutarım, şansımı denerim. Daha iyi. Uzun zamandır envanterimde ve depomda biriktirdiğim kolyelerim, ayakkabılarım vardı. Şöyle ikinci sayfada da her bir ayakkabıdan, kolyeden 45'er tane elde ettiğimde onları artı 9'a kadar basacağım. Hani birazcık güzel birikmiş, sizlere de göstereyim dedim. İnşallah yakın bir zamanda 45 tane yani bir envanter elde edip artı 9'a denememizi yapabiliriz. Noel sandığını açalım bakalım. Bu sefer bundan yüzümüz gülecek mi? Gene para verdi. At görevi için Seyis'e geldim. Gösterdiği işaretlere gidip geleyim. Sonuca hep birlikte bakalım. Seyis'e geldim. Bakalım başarılı mı, başarısız mı diyecek, ne diyecek? Maalesef başaramadın. Tekrar dene. Deneyelim. Gene başaramadık. Bugün gerçekten bir şey var. Bir daha deneyeceğim. Üçüncü kez at görevimizi teslim ediyoruz. Bu sefer olacak. Gene başaramadın. Ama yani. Deneme 4. Başarılı. Nihayet 6. seviyeye ulaştı. Yarın mümkünse daha iyi davranırsın Seyis. Pazar karakterime bütün her şeyi aktardım. Şöyle de pazar kurdum. Fiyatları hızlıca göstereyim.
Çok değerli şeyler değil. O yüzden hani premium dükkanımı boşa kullanmak istemedim. Pazar karakterini aktardım. Bakalım ne kadarlık satış olacak. 800 atımlık yem aldım. Tekrardan balıkta şansımı denemek istiyorum. Bir envanter balık dolduktan sonra sizlere gösteririm. Şu an var ya, gözlerim doldu. Sadece 7 atımlık yem attım. Hatta 6 atım. Yabi takıldı. 6. yemde bir tane yabi yakaladım. Umarım şansım böyle devam eder. Uzun zamandır ilk yabimi de tutmuş oldum böylelikle. 800 atımlık yemin hepsini bitirdim ve gerçekten karbon olta yapma fikrinden vazgeçme derecesindeyim şu an. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane yabi, 4 tane de altın sudak. Yani büyük bir şanstı galiba ya. Yabileri hemen pişireyim. 5 yabi tutmam eşittir karbon olta geldi. Vay be, 5 tane yabi, 4 tane altın sudak. Çok güzel. Ben hemen şu yabileri satayım. Daha sonrasında da karbon oltayı yapayım. Artık param tamamlandı yani 5 yabi. Çok güzel. Hani Metin event hiçbir şeyde şansım yoktu ama bugün balıktan gerçekten şanslıyız. Yabi yengecini 15 M'e kadar düşürmüşler. Şöyle pazarı kurdum. En düşük şu anda camdan bakılırsa ben de. Paraya ihtiyacım var. Yani piyasa böyle yürüyorsa biz de böyle yürütelim. Ona kadar düşsün yani yabinin piyasası. Bunlar bir satılsın. Yabiler çok geçmeden hemen satıldı. Karbon fiber satın alacağım. Son bir tane eksiğimiz vardı. 1 won 45M. Maalesef daha düşüğü yok. Ama öncekileri de bayağı bir uygun aldığımı düşünüyorum yani. Bir tane de alalım bundan. Hemen şuradan işlenmemiş olta. Bir tane de bundan alıyoruz. Olka halkası 5M'den bir tane bundan. Olta sapı 3M'den bir tane de bundan alıyoruz. Karbon oltamız artık tamam. Şimdi gidip karbon oltayı yapayım ben. Pazar karakterimi bozdum. Uzun bir süre açık tutmaya gerek yok zaten. Çok fazla şey yapmadım. Hani 1 saat 2 saat falan açık kalmıştır pazar. 18 M'lik satış olmuş. Güzel. Bayağı iyi. Beceri kitaplarımız duruyor. Onları da tekrar fiyatlarını düşürerek bir pazar daha kurarım. Karbon olta yapmak için balıkçıya geldim. Ondan önce okey kart seti var. Yerde birkaç tane buldum, aldım. Setim tamamlandı. Yani çok kötü bir el geldi. Okey'den bronz aldık maalesef. Açalım bir. Ne verdi ödül? 50k. Paramız çıktı. Şuradan hemen arındırma, etkinlik, karbon olta, karbon olta, Bütün malzemelerimiz tamam ve hayırlı uğurlu olsun. Hayatımda ilk defa karbon olta yapmış oldum. Şöyle bir takalım bakalım. Vay be. Emeğimizin karşılığını yavaş yavaş almaya başladık. Umarım karbon oltadan sonra daha güzel balık farmı yapabiliriz. Daha çok yabi yakalayabiliriz. Bakalım artık ilk defa tutacağım. Bunun da bir denemesini yapacağım tabi. Hedefim olan karbon oltayı nihayet bu bölümde yapıp sizlere gösterebildim. Çok şükür hedefimi başarabildim. 44M, 18M'de oradan hemen hemen bir 60M'lik paramız da var. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız da minnettar olurum. Diğer bölümde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.